elli yedinci Avrupa Büyükler Karate Şampiyonası kırk beş ülkeden beş yüz on sporcunun katılımıyla Gaziantep'te başladı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Karataş Şahinbey Kapalı Spor Salonu'nda ilk gün müsabakaları ile başlayan elli yedinci Avrupa Büyükler Karate Şampiyonası'nda heyecanlı karşılaşmalar dikkat çekti. Türkiye'den yirmi bir sporcu altın madalya mücadelesi verecek. Şampiyonaya Türkiye'den katılan kumite erkek sporcular Eray Şam'dan, Burak Uygur, Erman Eltemur, Eren Akkurt, Murat Öz, Ömer Faruk Arslan, Rıdvan Kaptan, Ömer Abdurrahim Özer, Fatih Şenli, kumite kadın sporcular Serap Özçelik Arapoğlu, Tuğba Yakan, Merve Çoban, Eda Eltemur, Meltem Hocaoğlu Akyol, kata erkek sporcular Ali Sofuoğlu, Enes Özdemir, Emre Vefa Göktaş, kata kadın sporcular Dilara Bozan, Zehra Kaya, Damla Su Türemen ve Damla Pelit ülkemizi temsil edecek.